Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen videomda dizi yapacağımı söylemiştim. Ve dizimi yapıyorum arkadaşlar. Dizimin adı Kimsesiz arkadaşlar. Şu anki söyleyeceklerim bu kadar. İyi seyirler arkadaşlar. Aa, sabah olmuş. Kızım okula geç kalıyor, uyandırmam gerek. Kızım hadi kalk. Efendim anneciğim. Kızım hadi kalk, okula geç kalacaksın. Tamam anne, hemen hazırlanıyorum. Tamam kızım. Ben de yemek hazırlayayım bari. Evet, yemek hazır. Kızım yemek hazır, ben gidiyorum işe. Tamam anneciğim, sen git. Hadi biz gidelim. Hadi. Uf ya, okula geç kalacağım, hemen üstümü giyeyim. Bugün bunu giyeyim. Hemen okul çantamı hazırlayayım. Evet, hemen çıkmalıyım. Of, okula çok geç kaldım. Of, nihayet okulum bitti ya. Da annemler niye gelmedi? Şu ana kadar gelmeleri gerekti. Neyse, birazcık bekleyeyim, belki gelirler sonra. Ben de o ara üstümü değiştireyim. Birazcık telefonla oynayayım bari. Ya akşam oldu, hala annemler gelmedi. Nerede kaldılar? Çok korkuyorum. Ne? Kapı çaldı. Çıkırt. Merhabalar. Biz Kimsesiz Çocuklar Kurumu'ndan geliyoruz. Kimsesiz çocuklar mı? Evet. Maalesef anneniz ve babanız işten dönerken bir trafik kazası geçirip öldüler. Ne? Hayır anne. <laughs> Size de bütün miras kaldı diyemeyiz. Çünkü anneniz babanın öldüğü için size de çok az yer kaldı. Burada tek başına kalamayacağınız için benimle kuruma gelmeniz gerek. Ama nasıl? Annemle babam nasıl öldü? Bilmiyorum. Hemen kıyafetlerinizi toplayıp bizimle gelmeniz gerekiyor. Bir işte 5 dakikanız var. Burada bekliyorum. Ama nasıl? Tek başıma kaldım burada. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Anne baba. <laughs> Neyse. Hemen kıyafetlerimi toplayıp gitmem gerek. Son olarak bir de annemin kıyafetini alayım. Tamam, gidebiliriz. Buyurun. Evet, işte geldik. Burası senin odan artık. Tamam, içeri girebilir miyim? Tabii ki girebilirsiniz. Merhaba. Merhaba. Sen buraya yeni mi geldin? Evet, yeni geldim. Annem babam öldüğü için ben de buraya geldim. Tamam, peki. Sana ne oldu? Sen niye geldin burada? Benim annem beni terk etti ve buraya bıraktı. Küçüklüğümden beri burada duruyorum. Olsun, senin annen belki gelebilir ama benim annem asla gelmeyecek. Öldü mü? Evet, hem annem hem de babam öldü. Artık bana hiçbir şey kalmadı. Çok üzüldüm. Neyse, buraya yerleşebilirsin. Burası boş. Peki, tamam. Şşt kanka, şu yeni gelen kıza bak, çok gıcık kaptın. Aynen kanka ya, biz bununla çok iyi uğraşırız valla. Aynen, bence de. Neyse, şimdi sesimizi çıkartmayalım. Tamam, sonradan çıkar zaten. O zaman ben buraya yerleşiyorum. Tabii tabii yerleşebilirsin. Şu yukarıdaki senin dolabın. Tamam. Tamam, ben yerleştim. Tamam. Biz seninle çok iyi arkadaş olacağız galiba. Aynen. Hadi çocuklar artık yatın. Siz burada bu kadar erken saatte mi yatıyorsunuz? Evet, maalesef. Hadi çocuklar uyuyun bakalım. Tamam. Tamam. Tamam, hadi uyuyalım. Tamam. Yarın erken kalkıp okula gitmemiz gerek. Tamam.
Evet arkadaşlar, son olarak şunları demek istiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu dizinin 2. bölümü gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi de çok seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Görüşürüz.